Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Belki ben bugün sizlerle beraber Angry Neighbor'da hile yapacağız. Evet arkadaşlar, mod menü Angry Neighbor hileli sürüm. Evet arkadaşlar, burada bugün bir sürü hile yapacağız. Geçelim videoya. Bakın arkadaşlar, siz de o sırada abone olup like atmayı unutmayın. Evet, geldik. Şöyle bir F P S'im neden bu kadar yavaş lan? Ben de bilmiyorum. Buraya açacağız. İlk önce buraya açmamız ki. Şöyle tamam. Ve kapıyı aç. Gel. Şimdi arkadaşlar Angry Neighbor'a gidelim. Bir selam verelim. Yani ama bizi yakalamasın arkadaşlar. Gidelim. Dur ya da bekle. Arkadaşlar şunu biliyor musunuz? Ben biliyorum. Anahtarı alalım. Burası biliyorsunuz siz. Siz. Sessiz olun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, annem geldi odaya. Neyse devam edelim. Sessiz olun. Tamamdır arkadaşlar. Hemen çıkalım. Siz buralara geçebilirsiniz arkadaşlar. Evet, açalım kapıyı arkadaşlar. Burayı biliyorum zaten. Okey, hadi işte ortası. Şurada bir kutu olması lazım. Evet. Tamam. Aldım. Aldım. Arkadaşlar kırmızı kutuyu aldım. Kırmızı kutuyu aldım. Tamam. Baksanıza kırmızı kutu. Tam bunu aldık. Şimdi Angry Neighbor'ımızı çağıralım arkadaşlar. Zaten bizi yakalamamasını açtık ve bizi yakalayamayacak. Angry Ayağın lan. Ha. Oğlum nasıl kalktın lan? Gel gel gel. Gel bakalım, gel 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 gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Oha kapıyı kırdım. Çüş, kapıyı kırdım. Şimdi gel bakalım. Gel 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 gel. Tamam bekle. Aha. Arabamı çarptı ya. Şuradan. Lan nereye girdik ya? Ben nereye tıkladım ya? Durun arkadaşlar, zaten şimdi geçer. Lan müşterimizi sinir ediyor lan burada, hadi la. Oğlum ya oğlum. Ne oluyor? Ya niye ben YouTube'a giriyorum ya? Gel geldik yedi Angry Neighbor'ımıza bakalım. Angry Neighbor. Angry Neighbor olmuş arkadaşlar. Dur. Bu biraz daha şişmanlatalım. Angry Neighbor koşamıyor arkadaşlar. Yürü. Tam birisi kafanı. Şimdi Hah. Kutuyu aldım. Aldım. Al, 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 aldım. Arkadaşlar mavi kutuyu da aldım. Ya. Ya ne oluyor ya? Ya ben subscribe'a tıklamıyorum ya. Arkadaşlar ben dedim böyle mod melodi hiç böyle olmuyordu ama ben video çekince oluyor öyle. Mal şey kaybedersin. Yine çok değil. Mavi. Mavi almamız gerek tamam. Aldık. Ya Angry Neighbor bir serbest dur. Ne oldu Angry? Arkadaşlar bizi de Angry Neighbor'ı fırlattığımda uçuyor. Şimdi arkadaşlar Bu neydi kendi haline? Heh, kendi haline döndü. Ladı klonlama zamanı var şöyle. Ya! Arkadaşlar subscribe'a tıklıyor. Burada kupa maçı var. İzleyin Galatasaray Konyaspor maçı. Eğer Fenerbahçeliyseniz bunu izliyorsanız ne, ne konuşuyor? Klonlayacaktık. Zamanı yavaşlattık. Şimdi bu da klonlama zamanı. Angry Neighbor bekle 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 bir bekle bekle bekle. <laughs> Angry Neighbor'dan bin tane olmaz. Oo! Oo! Ses açmayın. Çüş. Hmm. Ben tekrar bir bakayım arkadaşlar.
Los Angeles, where any rain is considered a newsworthy novelty, was pelted with a genuine tropical downpour.
Oha, kaç tane var?
Some part of the town got as much as six inches of rain in just a few hours, and it accumulated in a floodplain so rapidly that scores of cars were soon trapped, their occupants stranded on the roof or nearby trees.
Arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar, şimdi kutular almadı oynayacağız. Yani full Angry Neighbor olacak. Gelelim oyuna. Evet arkadaşlar geldik. Şuradan hemen anahtarımızı alalım. Hiç de uğraşmak istemiyorum vallahi ama. Bir şey yok. Aşk. Buraya kalk. Evet. Şimdi arkadaşlar Angry Neighbor'ımızın tam bayağı bir emotlayacağım. Şimdi oluyor da daha çok yapacağını bileceğim. Tamam da.
Sesi kısın. Aa! Yetmedi açmamışım. Şu kendimizi bir ayar çekelim arkadaşlar. Hızlıyız. He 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 he.
Were saved, though four people
Neyse gitmek için. Yukarı kale sıralı sıralı.
inches of rain in just a few hours, and it accumulated in a floodplain so rapidly that scores of cars were soon trapped, or occupants stranded on the roof or in nearby trees.
Oo. Ha. Kişi yukarı çıkıyor. Ne oluyor?
Los Angeles, where any rain is considered a newsworthy
Arkadaşlar sülaleni çağırdılar. Herkes sülalesini çağırdı arkadaşlar. Şu an evde bir milyon kişi var. Siz görmüyorsunuz mu? Şimdi sürprizimiz gelsin bir bakayım.
stranded on the roof or in nearby.
Çüş! Baksanıza. Niye hareket etmiyor?
Almost fifty of them had to be rescued by helicopter. One plunged right back in.
Kişi var.
He survived to be rescued a second time. And here, a news cameraman jumped from his helicopter into twelve feet of water to buoy up a victim.
Ne oluyor? Çıkın çıkın yol verin. Kalmayın kalmayın. Gelmeyin diyor. Kaç kişi birden kalıyorsunuz? Bir tane angry neighbor arkadaşlar.
Almost fifty of them had to be rescued by helicopter. One plunged right back in. He survived to be rescued a second time.
Oğlum ben size bir şey yapmıyorum, yakalıyorsunuz. Oğlum bunlar çok yavaş ya. Ben bile onlardan der.
We had no other choice but get out of the car and hang on a tree. We were just holding on into branches.
We were standing on top of the car and there was no tree, nothing around us. And they were lucky actually that they had a tree to climb up.
Almost fifty people had to be rescued by helicopter.
Arkadaş. Hala bağırmadınız mı be? Çık. Çıkın, yol verin ambulans. Nih nuh nih nuh. Çüş. Arkadaşlar heyecanı biraz daha abartıyorum. Bunu da birazcık daha azaltıyorum. Arkadaşlar bir saniye. Sülalenin köklerini çağırıyor. Arkadaşlar bir milyon tane var artık. Kapıyı açıp kapatıyorlar arkadaş. Lord deli der. Da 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 da. Çüş. Çüş. Ah! Oh! Kaç kişi var? Arkadaşlar. Sülaleye bakalım. On. Oğlum dünyada bile daha çok insan var. Baksanıza şimdi arkadaş. Tane var. Belli bile değil. Belli bile değil. Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Dünya rekoru kıran. Dünya rekoru kıran Türk Angry Neighbor hilecisi. Sülalenin de sülalesini getir. Bu da kalabalık dedi. Bu da videonun sonuna geldik. Hadi bay bay.